Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın bu arada şöyle bir şey yapacağım. Ee, Bakın bunu şimdi anneme soracağım. Bu çöp mü diye. Ee, Annemle konuşuyor. Bekleyin iki saniye. Arkadaşlar annemden öğrenip geldim. Bu bir çöpmüş. Değiştirmişler bin lira ya beş yüz liraya ya da alabilirmişiz. Bakın içindeki kire bakın. Yani biz bir nefes içtiğimiz su bu kadar kirlenmiş. Suyumuz o pis su içemiyoruz. Şu anda su filtresi yok içinde. Suyu bitti. Ee, ve bu suyla geçiriyoruz. Bir iki saat sonra falan düzelebilir. Ee, yani nasıl birkaç gün sonra mı böyle buradan içeriz yoksa buradan mı içeriz hala bilemiyorum. Görüşürüz.